Tamam anne. Allah'a emanet ol. Lütfen çabuk dön anne lütfen. <laughs> tamam. Ama ben gitmeden önce evde yapılacak Hı? görevlerin listesini vermek istiyorum. Eğer yaparsanız size hediye vereceğim. Böylece biriktirirsiniz. <laughs> ah, tamam anne. Bitti. Annemi acıyorum. O daha da çok yoruluyordur. Annemiz bütün hepsini tek başına yapıyor. Görevler neden bedava olmuş? Hediye istemiyor musunuz? İstemiyorum. Önemli olan annemiz için bütün görevleri bedava yapmak. Sizi daha da çok seviyorum evlatlarım. Seni seviyorum anne. Seni seviyorum Lara. Seni seviyorum Nusa.